Sağlık Bakanlığı 520 farklı kozmetik ürünü mercek altına aldı. Çıkan sonuçlarsa şok etkisi yarattı. Saç köpüğünden oje çıkarıcıya kadar sağlıksız bulunan pek çok ürün piyasadan toplatıldı.
Onları sürüyoruz ama sağlıksız olduğunu bilerek sürüyoruz.
Bile bile lades gibi.
Biraz öyle oluyor evet maalesef.
Saç köpüğü, oje çıkarıcı, güneş kremi, saç çıkardığı iddia edilen mavi serum. Sağlık Bakanlığı o ürünleri denetledi. Birçok marka sınıfta kaldı.
Ben hiçbirinin güzel olduğuna inanmıyorum. Çünkü kozmetik ürünler tamamıyla kimyasal.
520 ayrı kozmetik ürününü mercek altına aldı Sağlık Bakanlığı ve o ürünlerin sadece 78'i testi geçebildi. Yani o ürünlerden %85'i mevzuata aykırı.
İncelemeye alınan ürünlerden 431'inin sağlıksız olduğu, 11 ürünün ise halk sağlığını riske attığı belirlendi.
Niye kullanıyorsunuz?
İşte güzel olmaya çalışıyorum.
Değer mi?
Ya bence de.
Kadınların vazgeçilmez malzemelerinden biri de çeşit çeşit renk renk ojeler, ancak bunları da çıkarmak için çeşitli oje çıkarıcılar kullanılıyor. Bakanlık bunda da mevzuata aykırılık tespit etti.
Daha ucuza üretebilmek için daha farklı malzemeler kullanıyor.
Yaz mevsiminin popüler ürünü 56 ayrı markanın güneş kremleri gibi ünlülerin reklamını yaptığı, erkeklerde saç çıkardığı iddia edilen mavi serumda denetimi geçemedi.
Firmaların insanları önemsemediğini düşünüyorum.
Elimde bir saç köpüğü var. Kadınlar da erkekler de saçlarını şekillendirmek için bu ürünü kullanıyor. Ancak Sağlık Bakanlığı bu üründe de zararlı kimyasallar tespit etti.
Zaten merdiven altı ürünler çok gündemde bu aralar. O yüzden onlara dikkat ederek satın alıyorum.
Mevzuata aykırı bileşen tespit edilen ürünler piyasadan toplatıldı. Üreticilere 507.599 lira para cezası kesildi.